Sayın Vekilim, kıymetli Çankırılılar. Ben Ortalıyım. Bu topraklarda büyüdüm. Onun için bütün Türkiye'deki, dünyadaki Çankırılıların tek konfederasyonu var ve onun başkanıyım. Bu topraklardan çıkmış biri olarak aldığım en anlamlı görev bu arkadaşlar. Orta tüm Türk boylarının birleştiği yerdir. Türkiye'de ikinci bir ilçe yoktur bu kadar Türk boyunun köylerinin olduğu. Yani Orta Çankırı'nın da göz bebeğidir, Türkiye'nin de göz bebeğidir. Ömer Bezci'ye bu göz bebeğine hak ettiği şekilde hizmet verdiği için ve Sayın Kaymakamıma çok teşekkür ediyorum. Festivaliniz daim olsun, neşeli olsun ve her sene olsun.
Evet.